Eslem.
Şimdi Yasin'i bunun çıktı içine oturtturacağım.
Şimdi buradaki topları şunun içine dolduracağız ama önce Yasin'i oturtturacağız. O topların içinde kaybolacak.
Evet. O zaman yapacak olacak.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Yasin'i oturtturalım. Yasin oturdu şimdi Yasincik. Eslem ona tek tek topları atacak. Yasin'e top havuzu küçük bir top havuzu olacak. Yasin. At bir sürü Eslem içine. Yasincik. At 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 bir sürü at. Ben de sana yardım edeyim.
Bunu yapacağım.
Atalım bir sürü. At bir sürü. Müzik duydu Yasin. Bir sürü atıyoruz, o da heyecanlanıyor. Topları atalım. Sen niye oturuyorsun? O zaman siz oturun, ben size atayım. İkinize. Düzgünce otur kardeşini ezmeden. Ben size şimdi bir sürü top atacağım. Kocaman bir top havuzu olsun size. Yasin de seviniyor o zaman. Hoppala. Bana mı veriyorsun? Doldu mu top havuzu?
Evet.
Yasin, Eslem.
Nuni, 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 nuni.
Senin kucağın dolmamış daha. Bak size top havuzunda bir de balık veriyorum. Baby Shark. Baby Shark'ı da alın. Dökme Yasin topları. Baby Shark'ı göster. O suyun içinde yüzüyor. Suyun içinde yüzen bir balık.
Ama ilgiden aldım.
Eslem onu Yağızgil'den almış. Onu geri vereceğiz. Oynayıp.
Bu benim kocam.
Çok güzel oldu size. Eslem bana bakın. Bir, iki, üç. Çok güzel. Pony'yi de atalım top havuzuna. Koca bebeği de atayım. <laughs> Yer kalmadı Eslem. Al. Niye atıyorum bebişi?
Özellerimizi sildik. Bak.
Eslem bebeklerine oje sürmüş. Ne çirkin olmuş. Gidin orada siz iki bebek durun. İki tane bebek orada yatsın. <laughs> Yasin'in kıyafetlerini giymiş. Değil mi? Yasin de Baby Shark'ı çok seviyor.
Ben de
Araba da atalım. Bir de Anna'yı atalım.
Uhu. Uhu. Anne.
Merdane.
Ne?
Bir de küçük bir bebek. Bu kadar yeter size.
Yok.
Fıstıklar, Yasin.
Ama çok
Oldu bence bakın. Bay bay yapın. Eslem sen de bay bay yap. Yasin. Ne akıllılar. İkisi de bay bay yapıyorlar. Topları döküyorsunuz ama. Yeter bakın doldu hepsi. Bunlar top havuzundan sıkılmışlar. O zaman onun içine koyduk biz de. Değil mi? Ama bence top havuzu daha güzel. Kocaman. Onun içinde oynayın bir daha. Tamam mı? Top havuzunun içinde şurada. Hadi bay bay yapalım arkadaşları. Kanalımıza abone olun. Yasin size bay bay yapıyor.